Misafirlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Venüs Balık burcundayız. Evet, Venüs Balık'ta e, bir su grubunda aslında duygusal yoğunluğu daha çok olan, duyguları daha çok anlayan bir su grubunda olduğu için genel anlamda sevgili değerli misafirlerim e, aslında duyguları da yoğun yaşayacaktır. Yoğun duygu durumu içerisinde olduğu için de e, aslında Venüs'ü balıkta olan bir kişi ilişkilerinde kendini adama, e, hayatın merkezine koyma ve bu hayatın merkezinde olaraktan kişiyi ilerletme, o karşısındaki insanın da hayatın merkezinde olması, hayatın merkezinde olarak kendisini görmesini isteyebiliyorlar sevgili değerli misafirlerim. Ve genel anlamda da zaten duygular, duyguları yoğun bir şekilde yaşayıp eğer soğursa yoğun bir şekilde soğuyabiliyorlar o kişiden sevgili değerli misafirlerim. Aslında Venüs Balık burcunda olan kişi duyguları yoğun yaşadığı için çok sadıktır, çok kıskançtır. Birçok şeyde çokluk vardır aslında. Çok kıskançtır, çok kindar olabilir, çok sevebilir, çok aşık olabilir. Efendim ne söyleyeyim, e, duygular bu şekilde çok yoğundur. Ve aslında Venüs balıkların e, en büyük sıkıntılarından bir tanesi de duygularındaki yoğunluğu kontrol edememelerinden kaynaklı olabiliyor. Duygularındaki yoğunluğu evet e, kontrol edemiyorlar ve kontrol edemedikleri için de genel anlamda e, bu kontrol noktasını e, sağlayamadıkları için de karşı tarafı ya ilgi ilgisiyle bunaltabiliyorlar. Evet, bunaltabiliyorlar ilgisiyle, kıskançlığıyla ya da hiç ilgilenmeyerekten karşı tarafı bir anda düşündürebiliyorlar. Şöyle düşünebilirsiniz. Bir anda ilgiyle birlikte karşı taraf e, bir fırtınada, denizin içerisinde bir fırtınada kalmış gibi hissediyor. Dibe doğru gömülüyormuş gibi hissediyor. Bir anda çekildikleri için de hani karşı taraf bir çöl ortamıyla karşılaşıyor ve aslında karşı tarafın ne yapabileceğini, e, ne yapacağını düşünüyor, kestirmeye çalışıyor, anlamaya çalışıyor olaraktan görebiliyoruz sevgili değerli misafirlerim. Onun dışında, onun dışında şöyle bir baktığımızda aslında doğal şifa güçleri verdiğini söyleyebilirim e, Venüs balıkta olan kişiler. Doğal olarak şifacıdır ve romantik idealistlerdir. E, kişiyle yaşadığı her türlü noktaları özellikle e, özel olmasını ister. Hani yaşadığı, karşı tarafta yaşadığı her nokta özel olsun ister. Hani e, keşfedilmemiş olsun ister. Beraber özel romantik şeyleri e, yaşayalım isterler diyebilirim. Bağımlılıklara karşı evet yatkınlardır. Bir şeylere bağımlı olabiliyorlar Venüs Balık burcunda olanlar. Hani o yüzden psikolojik anlamda git gelleri olabiliyor. Ee, Venüs Balık burcundaki olanların en büyük yapması gerekenlerden bir tanesi kendi doğal duygu durumlarını dengelemesi ve sabitlemesidir. Çünkü balık değişken bir burçtur. Su grubunun derinidir. Akrep kadar olmasa da. Ve bu değişken burç, değişken burç genel anlamda kendi içsel dengesini kurması gerekmekte. Venüs balıkta ilişkide içsel dengeyi kurmak gerekmekte. Özellikle çok sevip de e, karşı tarafı bırakmakta, bunaltmaktansa duygusunu kademeli kademeli olarak aktarmakta. Tıpkı sahile vuran bir e, şey gibi düşünebilirsiniz. Dalgalar olaraktan düşünebilirsiniz. Böylelikle aslında pis, hem psikolojik sıkıntılar çekmeyecektir, hem de ilişkilerinde çok temelden ilişki kuracaktır. Bir balık Venüsü e, genel anlamda e, ben merkezcilikler e, karşı taraf merkezcilik arasında da gidip gelebiliyor. Bunu da anlattık. Onun dışında anlatacağımız bir şey olmayabiliyor. Çok sadıklardır. Aşırı sadıklardır ama bu sadakatin değerini görmedikleri zaman o sadakati bırakırlar diyebilirim. Yani aslında e, Venüs balık olan bir insanın mantığını, aşık olduğu zaman mantığını böyle ön plana çıkartması için çabalamak gerekir karşı tarafı. Mantıklı düşünmüyorsun, aşırı, aşırı duygusal düşünüyorsun, yapma denmesi gerekir. Ya da o duygusallığını kabul edip, Venüs balıkta olan kişinin duygusallığını kabul edip e, özgürlüğünü kısıtlamaması için ben seninle birlikteyim ve ben sana sadığımı e, anlatmak ve bunu göstermek gerekebiliyor sevgili değerli misafirlerim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esenle kalın ve mutlu kalın.